Merhaba, İhtiyar Teknolojinin her yaştaki seyircileri. Ee, bugün de sizlere Turkcell alışveriş sitesinden Sinbo'nun blender setini tanıtacağım. Ee, artık e, pahalı marka ürünleri almaktan vazgeçtim. Yani Sinbo da bir marka ama pahalı değil. Bu blender setini bin altmış liraya aldım. Daha önce bunun iki katından fazla fiyat verip aldığım Stilev en iyisi dediler. Ee, arızalı parçalarını birbirine uyum sağlasın diye e, iki tane aldım. Ama maalesef e, hepsi arıza yaptı. Ve arıza yapan parçaları da e, garanti kapsamına almadılar. Yani ödemek zorunda kaldım. Daha önce e, yine marka diye İsveç ürünü diye aldığım Franke set üstü ocak ve Ankastre fırın da arıza yaptı. O yüzden eşimle karar verdik. Artık bir sürü para verip marka ürünler almaktan vazgeçtik. Şimdi e, bozulsa da canımızın yanmayacağı ürünler almaya karar verdik. Şimdi sizlere Sinbo'nun bu parçasını tanıtmaya çalışacağım. Evet. Evet, bu motor kısmı blender'ın e, gayet şık duruyor. Bunu isterseniz beraberce bir deneyelim. Yaklaş kameramanım. Bu arada kameramanım da torunum. Evet. Gördüğünüz gibi gayet seri bir şekilde çalışıyor. Şimdi diğer parçalarımızın açılımına hep beraber geçeceğiz. İşte Stilev'den arıza, sık sık arıza yapan parçalardan birisi bu. Bunu geçen gün e, garantiye girmiyor dediler. Yenisiyle değiştirdim ve bu parçaya yedi yüz lira para verdim. Görüyorsunuz. Yani e, ama bunun komplesine demin de size söylediğim gibi bin altmış lira para verdim. Bunun da evet. Evet, kitlemesi böyle. Bunu da bir deneyelim beraberce.
Testini yapalım ki sonradan sıkıntı çıkmasın. Bak görüyorsunuz.
Hızlı çalıştırmak.
Evet. Gördüğünüz gibi ürünümüz çalışıyor. Diğer kısımlarının da tanıtımını yapayım. Bu e, ölçü kabı. Bu da ana gövde. Bunu da isterseniz şimdi şeyini takıp bir beraber deneyebiliriz. Ve denemekte de fayda olduğunu düşünüyorum. Evet, bunu da böyle taktık. Şurada bir parçası var. Ona da bakalım. Bu da diğer salata takımları herhalde. Evet. Evet. Çırpıcı parçalar ve diğer kısımlar, salata yapma kısımları görüyorsunuz. Her şeyi koymuşlar. Evet, şimdi şu parçayı da beraberce deneyelim. Emniyetini kapatalım. Evet. Gördüğünüz gibi gayet güzel dönüyor. Evet. Seyretme zahmetinde bulunduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum.